Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'deyiz. Arkadaşlar bugün yanımda Emirhan var. Ben de buradayım, görüyorsunuz zaten. Buradan Emirhan var. Serimize devam ediyoruz. Yani Emirhan'ı bugün kaçırabildik en sonunda. Bugün Emirhan buradan çıkıp arkadaşlar Duisburg'dan çıkıp Osnabrück'a gidecek arkadaşlar. Siz anladınız zaten. 190 kilometre bir yolumuz var. Kısa bir yol. Emirhan'a direksiyonu bırakıyorum arkadaşlar. Emirhan sürsün ve görelim. Yanımızda Muhammed var. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi önden arkadaşlar Muhammed çıksın. Çık Muhammed sen. Biz de yavaştan çıkalım. Dur lan. Ha, çık. Şunu kapatalım. Emirhan'ın arkadaşlar ikinci bir seferi. Sizlerle birlikte çekmemi istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mami geçsin, bekle.
Şu dorsenin arka kısmı takıldı oraya ya.
Tamam, sıkıntı yok.
Aldım.
Basalım abi birazcık.
Direksiyon hassasiyetim biraz kötü, o yüzden biraz yavaş gidiyorum çarpmamak için.
Dur şu oyunun sesini azıcık kısalım arkadaşlar. Git git, bir şey olmaz.
Bak bu yüzden. Direksiyon hassasiyetim kötü ya.
Bugün çok arkadaşlar bayağı bir düz yol gideceğiz. Siz like atıp abone olmayı unutmayın.
Siz bir gitseniz, siz bir gitseniz ben şunu bir tık yükselsem direksiyon hassasiyetiniz.
Tamam, sağa geç birazcık. Aynen. Yetiş bize.
Tamam, siz gidin, ben size yetişeyim.
Dikkat, aynen. Bu arada arkadaşlar Emirhan'ı Kirkenes'e sokacaktım bugün ama çok kalabalıktı. Baya baya kalabalıktı. 3000 kişi vardı. Bu yüzden attık. Hatta kaybolacak galiba.
Biraz yavaş, biraz yavaş gelsin.
Tamam, kayboldu. Biraz bekleyelim, yavaşlayalım. Sen kökle Mami gazı, biz seni bekliyoruz.
Bir dakika, bir dakika.
Git git, yavaştan git. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi like atıp abone olmayı unutmayın. 15 like'a devam. 15 like gelirse çok seviniriz. Emirhan da zaten kaçıncı? Üçüncü sürüşün galiba. Bir sabah, bir o videoda, bir bu, bir de sabah Kirkenes'te sürdüm. 3 arkadaşlar, 3 defa sürdük.
Bayağı gittiniz ya.
Şu an seni bekliyoruz.
Hadi Mami. Bugün falan cips falan yiyorum. Geliyor, bas. Geçsin. O da o geçsin aynen. Dediğimiz gibi like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben geçeyim mi bekleyeyim mi?
Geç geç geç.
Aynen.
Vay erkeğim benim. Aynen. Kökledi kazı.
Oo, soldan nasıl adamı nasıl takla attım gördünüz mü?
Ay.
Adam çok pis takla attı ya.
Arkadaşlar adam mezarlığı boyladı.
Harbi. Çok pis takla attı.
Soldan geçelim Emirhan Mami. <laughs> Sen dümdüz git, o şey yapmaz. Hayır hayır. <laughs> Oh! Hadi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz?
Bekliyorum ben sizi.
Takla attık oğlum.
Tamam F7 atın, ben sizi bekliyorum ya.
Bakalım F7 nereye atabiliriz?
Kırmasaydım önünü olmayacak.
Tamirciye gitmiyor mu direkt?
Yok, tamam. Mami Dortmund'a gidiyor. Sen de gel oraya istiyorsan. Büyük ihtimal Dortmund'a gidecek arkadaşlar.
Burası neresi?
Uzak.
Hı?
Uzak mı?
Yok ya, önemli değil.
Bir dakika, burası neresi?
Video kaç dakikadan gidiyor arkadaşlar?
5 mi? Aynen 5.
5. Neredeyiz bir bakalım.
Neresi orası?
Dortmund'dayız, tamam, sıkıntı yok.
Muhammed nerede?
Dur tamir ettirelim.
Dortmund neresi bir dakika.
Sen dimdik F7 at, o geliyor zaten.
Ha, tamam. Yanlışlıkla yaptım diyebilirim.
Bekliyoruz şu an seni.
Korkutayım derken sağ yapacaktım. Yapamadım.
Geldin mi Mami? Şu an geldim büyük ihtimal. Biz çıkıyoruz yavaştan. Ya da dur sen geç bize. Tamam, burada duralım. Bakalım.
Şu an geldim. Bir dakika, ben bir arabamı bir tamir edeyim.
Tamir ettir. Ben arkadaşlar şoförümüzü de yedirelim.
Ettirdim.
Buyurun. Mami geçsin. Sür Emirhan. Sinyaller sende zaten. Aynen. Mami kökle.
Dörtlülerini kapat istiyorsan. Man galerisi. Bizde man var zaten. Hemen. Mami sola döneceğiz. Yavaşla kanka. Hop. Mami artık sen geç bizi da.
Lag var galiba. Lag var sizde ama galiba sizde.
Normal. Neyse biz basıyoruz, sen bizi yetişirsin büyük ihtimal. Kökle Emirhan.
Tamam.
Ne? Bu araba daha hızlı. Kökle. 97 100. Dördüncü vites arkadaşlar. Son 110'u göreceğiz galiba. Gel Buse. Şu ileriden sola döneceğiz arkadaşlar. Emirhan sinyalini vermeye başla. Gel gel Buse gel abicim buraya. Emirhan'ın yanına. Yavaştan geç abi. Aynen. Arkadaşlar şu yanda gördüğünüzü de eğer sürmemizi istiyorsanız gene 15 like'ı geçmeli. Bu seride başkalarına sürdürmek istiyorum şahsen.
Şu arkamızdan bir tane var ya.
Ne?
Şu arkamızdan gelen bir tane adam var ya, onu banlatma ihtimalimiz var mı?
Şu an benim arkamdan gelen mi?
Evet, siyah.
Niye?
Şimdi ışıklarda bekliyordu ya.
Tamam.
Öne geçtim, direkt yanımdan solladı, arabaya vurdu, az kalsın takla atıyordu.
O video çektiysen sen tabii ki de.
Video yok. Video yok da.
O zaman bir şey yapamayız. Bizim videoda yeri varsa zaten çıkarırız. Ha? Mami bekleyelim mi seni? Geliyorsun aslında ya.
Fark etmez bana, 110'la gidiyorum.
Yok yok. Kökle gel. Tamam kökle gel, kökle gel. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi düz yol. Bu seride zaten bu direksiyon setiyle hiç oynamadı. Onun da ilk olacak video çekeceğimiz zaman. Hani oynamasını istiyorsanız dediğim gibi 10 like'ı geçse bile sürdüreceğim. Ayda bir gene dediğim gibi buluşuyoruz gene. Ayda bir defa. Onda da Emirhan'ı hemen alıyorum zaten yanıma. Allah yollar güzelmiş. Ben de ilk defa seninle beraber görüyorum.
Yollar güzel ya.
Bu adam ne yapıyor? Yönünü şaşırmış arkadaşlar. Bir doktora görünmeli o. Bu tır bizim tır arkadaşlar. Bir dahaki bölüm arkadaşlar eğer 15 like'ı geçerse bir dahaki bölüm Emirhan kendi yaptığı bir tırı sürecek arkadaşlar. Yani siz yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Yorumlara da yazın sürsün mü diye.
Benim araba sizde turuncu mu olarak gözüküyor?
Evet.
31 dakika kilometre kalmış arkadaşlar. Bugün de ayın 31'i zaten. Anlayanlar videoyu beğendi. Sağdan. Mami sağdan. Sağdan kanka. Aynen. Sağdan gireceksin, haberin olsun Muhammed.
Tamam tamam, biliyorum. Haritaya bakıyorum ben.
Gelen yok. Girdik yola. Emirhan arkadaşlar sinyallere falan da çok dikkat ediyor zaten bayağı abi. Aynaları da kontrol ediyor. Güzel sürüyor. Geldik geleceğimiz yere arkadaşlar. Işıklarda bekleyelim Muhammed Emre. Vitesi de
Ben o dönemeçte bir durdum ya, yanımdan bir adam geçti o yüzden.
duralım.
Ben bir durdum.
Biz de yavaştan çıkalım. Sağa döneceğiz.
Şu an 100'e geliyorum yani.
Allah Muhammed, biz videoyu zaten bitirene kadar arkadaşlar Muhammed de gelir. Nerede bitirelim videoyu?
Siz beni biraz bekleyin ya.
Şeyde git git. Tamam, yavaş gidelim biz. Aynen sağa girelim.
80'i geçemiyorum. Hatta 50'ye düşüyor.
Sıkıntı yok, geçeriz.
Şu an basamıyorum ben.
Şuradan hemen sağ sola bak diyelim. Of of of, adam dur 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 dur. Bize fotoğraf kapağı çıktı en azından.
Adam ters şerit mi geliyor?
Yok. Buyur Emirhan. Adam takla attı resmen arkadaşlar. Yok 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 yok. Aynen. İleriden sağa dön Emirhan. Ha buradan yani.
Ben de hemen arkanızdayım zaten.
Mami, o işaretlediğimiz yerin orada uyuma yeri var ya.
Evet.
Ha, tam arkamızdasın zaten. Sola döneceğiz. Bayağı bir hızlı gelmiş vallahi. Sağa gireceğiz Emirhan. Tamam, gir Emirhan böyle. Hop. Olsun, ne yap biliyor musun? Gir şöyle dümdüz. Mami arkamıza park et. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir Emirhan'la videomuzun sonuna daha geldik. Şöyle alalım. Buyur Emirhan. Bir şey demek istiyor musun?
Bu arada arkadaşlar ben zorlan dedirtmiyorum. Kendi diyor yani.
Bayağı emek veriyor.
Bu videolarda arkadaşlar şöyle biz uyuyalım. Baya baya emek var. Videoları zorlan çıkarıyoruz. Özellikle PUBG konusunda. Videolara like atmayı ve kanalımıza abone olmayı. Hepsi ücretsiz bu arada. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Muhammed'e de çok teşekkür ediyoruz geldiği için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.